Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Kısa bir bilgilendirme yapacağım. E, biliyorsunuz copy trading'i Binance tarafında e, açtık. Sistemi e, açıldı. Gelen arkadaşlarımızı bekliyoruz şu anda. Henüz tam manasıyla geçiş yapamadık. Yani şu anda hala e, gelen arkadaşlarımız olduğu için e, işleme, işlem yapmaya başlamadık. Ama e, iki yüz kişiye kadar alabiliyoruz. yüz sekiz kişi olmuş. Ben yüz elli civarına geldiği zaman başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi e, birkaç uyarıda bulunayım. Arkadaşlar copy trading sistemine geçerken daha önceki videolarda anlatmıştım. E, mutlaka sabit oranı seçiyoruz. Artı bir x'i seçiyoruz. bir x. Yani spot gibi oynayacağız. E, kaldıraçla oynamıyoruz. Burada kaldıraç yazdığına bakmayın. Ben denemek için e, biraz e, kurcalamak için baktım da açıkta olsun dedim. Önemli değil dedim. Ama kaldıraç kullanmıyoruz arkadaşlar. Yani şu anda kullanmay-, kullanmayı da düşünmüyorum. Ee, onun dışında arkadaşlar e, stop loss seviyesini boş geçebilirsiniz. Burada önemli olan bu üç hususa di-, dikkat edelim. Sabit oran, stop loss seviyesi ve e, kaldıraç. bir x'i geçmiyoruz. Onun dışında arkadaşlar e, bana nasıl ulaşabileceğinizi göstermiştim. Copy Trading'e giriyorsunuz. Copy Trading'de e, isterseniz P N L'yi seçebilirsiniz. Yeni başladığımız için e, burada daha kolay çıkıyoruz. Borsacı e, yazmanız yeterli. Borsa yazmanız yeterli. Borsacı Selim'i görürsünüz. Şudur arkadaşlar. Evet. Şu hesaba giriyorsunuz. Buradan copy ile başlayabiliyorsunuz. Hemen şurada copy diye bir seçenek çıkar sizde. Ee, onun dışında arkadaşlar sağda solda duyumlar var. Yok borsacı Selim işte ekside de bilmem ne de. Arkadaşlar daha başlamadık bile. Ee, bir de sürekli yeni gelen arkadaşlar oluyor. Ben sürekli hisseleri e, onlar da katılımda bulunsun diye satıp tekrardan almak durumunda kalıyorum. Bir de birkaç denemelerim var. Yani şimdi e, spot tarafında oynadık da vadeli de biraz e, tabii ki de e, alıştırma da yapıyoruz. E, dolayısıyla şu anda başlamadık. O yüzden e, biraz bakiyemiz kırmızı. Bunu algı yapanlar var. Onlara söylüyorum. Hiç boşuna uğraşmayın. Boşuna uğraşmayın algı yapmaya. E, süremiz başlasın, sayımız dolsun. Direkt başlıyoruz. Normal hesabımızda zaten spot bakiyemiz yeni rekordayız. yetmiş dört bin sekiz yüz dolara çıktık spotta şu anda. Son halini bir güncelleyelim, bir bakalım. Evet, son hali yetmiş dört bin sekiz yüz doksan iki dolara kadar çıktık. Yani e, e, yaklaşık olarak bir ayda kazancımız e, spot tarafında tabii yirmi bin dolar, yine yirmi bin dolar olarak görünüyor. Yani her ay yirmi bin dolar para kazanıyoruz aşağı yukarı. Şimdi copy trading'i ben niye açtım arkadaşlar? Sizin e, sıkıntılarınızdan dolayı arkadaşlar. Çünkü Burada ben e, size coin de söylesem, ucuz hisse de söylesem siz nasıl alacağınızı, nasıl satacağınızı, nasıl kullanacağınızı bilemiyorsunuz. Zarar ediyorsunuz vesaire. Bu copy trading'de ne var peki? Copy trading'de hesabınızı bana bağlıyorsunuz. Hesabınız yine sizin hesabınız. Bende yapılan işlemler sizde tekrar ediyor. Yani ben, benle birlikte aynı işlemleri yapmış oluyorsunuz. Ben ne kazanıyorsam siz de aynı oranda kazanıyorsunuz. Müthiş bir sistem yani. Ama bu kripto tarafında var tabii. Ama hiç fark etmez arkadaşlar. Borsacılar da katılabilir. Ben borsacıyım ama kriptoya geçtim. E çünkü para kazanıyorum. E yani sonuçta ben varım işin içinde. Sizler de katılabilirsiniz. E, borsada da bulunuyorum. Borsada da devam ediyorum. Kriptoda da faydalanmaya e, istiyorum. Borsa bu aralar zayıf. O yüzden kriptodan biraz e, bir şeyler yapalım istiyorum. Hani boş durmayalım diye. Bu, böyle bir durum borsada yok şu anda. Olursa onu da yaparız. Ama kriptoda böyle bir imkan var. Çok sağlıklı, çok güzel. E, profesyonel e, ben size destek olacağım için hiçbir problem yok. Sağdan soldan gelen e, haberlere, işte benimle ilgili olumsuz e, yapılan şeyleri dikkate almayalım. Daha başlamadık. Daha gelenler var. Daha yeni açtık sistemi. Yok borsacı Selim şöyle de böyle de. Ya kardeşim <laughs> yani e, tamam sen e, çok iyi biliyor olabilirsin de çamur atmayı çok iyi biliyorsun. Şeyi bilmiyorsun yani. İşi bilmiyorsun zaten sen. E, şimdi e, onun dışında yok sahte hesap filan. Sahte filan değil arkadaşlar. Borsacı Selim hesabı açtım ben. Bilginiz olsun. Borsacı alt tire Selim olarak yazıyor. E, farklı isim göremezsiniz. Onu görürsünüz. Onu gördüğünüz zaman sıkıntı yok. E, bir ara bir değişiklik yapmıştım. Düzelttim tekrar. E, daha doğrusu bozulmuş isim. Farklı bir isim yapmıştım. Düzelttim. E, onun dışında bir problem yok. yüz elli civarına gelince başlıyoruz arkadaşlar. Artık daha bekleyemeyiz. Başlayacağız. E, kaldıraçla oynamıyoruz dediğim gibi. E, bir de sohbet linki bırakacağım videonun açıklama kısmında. O sohbet linkinde hani bu sistemi nasıl kullanabilirim? E, bu gibi sorularınızı e, cevaplayacak arkadaşlarımız olacak bu sohbet kanalında. E, katılmanız ne şekilde olacak ondan bahsedilecek. Yani e, her konuda yardımcı destek de veriyoruz arkadaşlar. Daha ne olsun? Burada yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Size kazandırdığımın yüzde onu sistem otomatikman kesiyor ve bana gönderiyor. Yani bu, bu da benim emeğimin karşılığı olarak bilginiz olsun. Kazandırırsam tabii, kazandıramazsam bir şey almıyor. E, dolayısıyla e, problem değil. Yani ben kazandırayım yeter ki size. E, yüzde on çok önemli de değil. E, sizin için de önemli olması bence. Çok güzel kazançlar yapalım da önemli değil. Böyle bir durum var sadece. Onun dışında başka bir ücret ödemiyorsunuz. Hani bir üyelik ücreti, bir bilmem ne, bir şey ödemiyorsunuz zaten. Yani sadece hesabınızı bana entegre ediyorsunuz. Ben size ne kazandırıyorsam yüzde onu sistem kes-, tarafından kesiliyor ve bana gönderiliyor. Bunu da söylemiş olayım. Hak geçmesin. Yani bilginiz olsun. Ee, benim söyleyeceğim şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, muhtemelen bu gece başlarız arkadaşlar. Hani ben fazla da bekleyesim yok. E, Vakit nakittir diyorum. Biraz da denemeler yaptım. Alım satımlar yaptım. Sistemi biraz test ettim. E, filan. E, başlayacağız yakın zamanda. Bilginiz olsun. Bakiyemiz yüz bin doların üstüne çıktı. Yani yatı, para yatıran arkadaşlarımızın bakiyesiyle birlikte yüz bin dolar civarındayız. Ben de zaten otuz bin dolar yatırmıştım. Şu anda yüz dolar eksideyim. O da işte sürekli refresh yapıyorum sistemi. Yeni katılanları dahil etmeye çalışıyorum ama şu anda bıraktım. Çünkü e, zarar veriyor. Biraz biriksin. Toplu halde yapacağım. E, sonra yolumuza devam edeceğiz. Hani ben burada yüz dolara eksideyim diye gelip lafını yapanlar var yani. Yok işte borsacı Selim işte bu iş ona benzemez falan. Kardeşim sen e, yokken biz vardık burada. Yani senin yaşın kadar bizim tecrübemiz var bu piyasalarda. Tabii ki de insanoğlu olarak bir şeyleri test etmek lazım. Deneme, hatalar olabilir. Ama benim hatam senin hatalarının yanında devede tırnaktır. Ben bu kadar net söyleyeyim sana. Yaptığım şeyler varsa da birçoğu bilinçli yapmışımdır. Yani hatam varsa da hatamı görmek için nasıl bir hata oluyor onu görebilmek için hata da yaparım gerekirse ama bunun bilincinde olarak yaparım. Bana ne zarar veriyor görmek isteyebilirim. Yani bu bunu ben yaparım ama sen onu da düşünemezsin. Yani ben bu arkadaşlarıma bu lafları söylüyorum. Beni de takip etmeyin. Sistemde de kabul etmiyorum. Zaten o tipleri görürsem almayacağım sistemime. Benim sayemde para kazanmasın onlar. Ben hak edene kazandırmak istiyorum. Bana saygı, sevgi gösteren, değer veren arkadaşlarıma, dostlarıma, burada uzun zamandır da birlikte olduğum arkadaşlarıma yardımcı olmayı düşünüyorum açıkçası. Zaten bu sistemi kur-, kurma amacım hem yardımcı olmak hem de e, tabii ki de e, ek gelir olur benim için de. E, zaten bir şey yok ki ben yapıyorum. Siz de aynısı olacak. Yani benim için çok bir ek maliyeti de olmayacak yani. Dolayısıyla hepimiz e, büyük bir B S A ailesi olarak yolumuza devam edeceğiz. Benim söyleyeceğim şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.